Selam dostlar, selam canlar. Bugün ormanda Helcurt oynayacağız. Oynayacağım, siz izleyeceğiniz daha doğrusu. Yakın zamanda oynamıştım ama bir daha canım çekti. Oynayayım dedim. Karşı ormanda Popol var. Bakalım, zorlayacağız Popol'u biraz. Tam bir parçayı bir darlayalım bakalım paşayı. Angela da burada. Hadi Franco. Çek onu, çek abi, çek. Lan gitmiş ikinci skill açmış ilk ya. Şaka gibi. Lan çarpı da atamadık. Lan Franco. İkinci skill'den başlanır oğlum bu oyuna. O kill kaçmazdı ya. Alırdık. Q'su olsaydı. Bir de arkada bekliyor. Bir de üstüne sıçra atıyor. Ya böyle bir oyun yok. Franco kardeş, böyle bir oyun yok. Neyse, bakacağız bir çaresine. Bakacağız da bakacağız. Ben de çok iyi oyna oynadığımı söyleyemem yani. Ama idare eder. Angela burada, hemen şunu alıp dört olup. Ya abi Franco mal mısın sen? Amına kodum. Şu çalıya bakacaksın ya. Şuradan gidiyor gerizekalı ya. Allah Allah, bitti oyun ya. Gitti bitti. Gel de bu oyunu kurtar bir daha. Gerizekalı ordusu ya, yemin ediyorum. Mal ordusu mal. Neyse arkadaşlar, biraz sakin olalım. Toparlarız. Bok toparlarız. Am tövbe estağfurullah. Küfür yok İbo. No küfür. Allah'tan buraya baskın atmıyor. Kaplumbağayı biraz
Kaplumbağayı katletti.
Dur. O da tek başına harcayan. Abi farmımıza bakalım.
Seni o aciz bedenden kurtaracağım.
Farmımıza bakalım. Başka çaremiz yok. Bakalım. Hel diyor bir de. Beyinsiz dört kişinin arasına giriyor orada. Vur vur vur, seri seri kasılmamız lazım. Toparlarız belki ya.
Geri çek. Kana doymuyor.
İyi bari bir kilo. Aha çekti lan. Vallahi yanlış da çekmediyse benim adım da İbo değil. Şunu çalabileceğiz mi?
Geri çekil.
Çık çık çık.
Çığlık atarsan yanarsın.
Altında gerideyiz.
Bakalım altın farkına. beş yüz K fark atmış bize.
Geri çekil.
Buraya gelmez inşallah. Mid de zorluyor da daha.
Hain mi?
Başa geçecek gibi. Geçti.
Kursa erken.
Çıktık mı? Oh. Böyle bir heyecan yok. Böyle bir heyecan yok. Ayakkabıya başlamasaydık ya.
Düşman katledildi.
Abi daha çık işte bak. Kilimizi aldık çık.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Titre.
Toplan. Harika oyun.
Ben
Toplan.
onu düşüremedik ya. Paşa gelir gelmez alırsak.
İhanet.
Toplan gitme. Gel buraya gel. Kardeşim gel buraya gel.
Toplan.
Ya verme şu görüşü. Lanet olası görüşü verme ya. Ben şu kaplumbağayı da alırsak.
Altında gerideyiz.
Güzel biraz toparladık gibi.
Takım arkadaşın katledildi.
Altında yakaladık beraberliği. Güzel kızımız da ağlıyor, kıyamam. Abav, yine yanlış item aldık ya. Bu beni çok geri düşürecek. Almışken yapsam ya. Yap hadi. Ya Herro ya Merro.
Gece çöktüğünde her bir iğnem kanlarıyla
Paşa nerede ya? Hiç görünmüyor.
kanlarıyla yıkanacak. Çekilecek ve onunla birlikte ebedi beni
Zaten geri iyice geri düşürecek ya.
Geri çekil.
İkide iki. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Lan şu itemi alıp bitireydim ne vardı? Çok iyi. Tam zamanında geldik. Toparladık ya. Şükür. Oh, çok heyecanlanıyorum arkadaşlar. Kalbim duracak gibi oluyor. <laughs> Niye bu kadar heyecanlanıyorum bilmiyorum. Mavim de çıkıyor. Şu yukarıya gideyim hemen. Bakamıyorum da yukarıya ya.
Geri çekil.
Geri çekil bak. Hadi da çık.
Neden?
Hemen ormanımı döneyim. Vur vur vur. Çıkamayayım. Ah! Çıktım. Oh ne oynadım be. Çok iyi çıktık vallahi. He heyecandan kalbim duracaktı. Ne item yapıyorum ben şimdi? İyi canavar abi.
Kaplumbağaya saldır.
Kaplumbağayı da alırsak. Saldır bana bir saldır kaplumbağaya. Geliyor çarpımızda. iki bin iki yüz yirmi vuruyor. Hemen şöyle kombolayalım. Abi çok iyiyiz. Altına neredeyiz?
Altında önde.
Güzel öne geçtik. Hemen ormanımızı dönelim seri seri.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu arada bozulma tırpanı da orman döndüğümüz için yapıyoruz arkadaşlar. Pıtır pıtır kesiyoruz şimdi. Tam paşaya da atlarsak. Abi şuna bak, çok iyi, çok iyi. Balık gibi alıyoruz balık.
Kuleniz saldırı altında.
Angela'yı kurtardı.
Takımın bir kule.
Angela kardeşimiz iyi kurtardı Moskov'u. Ama güzel baskıladık oyunu.
İşim bitti.
Kaç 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 abi kaç.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Düşman ikide iki attı.
Ya abi kaç işte, çık ya. Yanlış yaptık, yüklerimiz de gitti ya. Franco yukarıda.
Takımın bir kule yıktı.
Franco. Selam kardeşim.
Kuleniz yıkıldı.
Yazabilsek.
Kuleniz saldırı altında.
Bir kere öldük, bitti bu iş. Ne mavimiz kalır ne kırmızımız şimdi.
Kuleniz
Hemen şuradan korkunçu yapalım.
Yeniden doğdu.
Daha kolay tek atabilmek için ya da Atlantis yapayım ya. Çok can çalıyor. Angela da var. İyi, ormanımıza gidemişler, sevindim. Kırmızımı da alayım. Lord'a bak Franco, görüş ver abi biraz ya.
Düşman ikide iki attı.
Ah! Kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin. Takımda oynayan da yok. Parkta geri açıldı. Bunlar açtı. Çok iyi. Bakalım. Zor gibi ya. Gayet çok kötü. Hanabi Hanabi. Lord'a da başlattılar. Baba davete bak. Koçum benim.
Katledildi.
Erkek.
Katile bağladı. Geri çekil.
Dinlendim Lord. Hızlı gitmem lazım.
Takımın lordu katletti.
Çok iyi. <laughs> Ne güzel çaldım. Ne güzel çaldım.
Ebedi uykuda
Saldır. Geri çekil.
tadabiliyorum.
Lan şu popolu düşürmek istiyorum ya.
Düşmanı katlettin.
Şerefsiz.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Rezille bulaşılmaz. Çık abi çık, o ikimizi de keser. Ne yapıyorlar? Hemen ormanımıza dönelim.
Düşman katledildi.
Atlantimiz bitseydi.
Geri çekil.
Abi daha bak, Lord'u satıyorsunuz, Lord'u.
Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
İtme abi.
Saldır.
Hemen şu kırmızısını alayım.
Takımın
Kırmızısı yokmuş.
bir kule yıktı.
Ya abi adam. Neyse öldürdü bari ya.
Sonra hemen şu ikinci kuleyi açarsak çok iyi olur.
Bir kuleyi yıktın.
Lord oyalanırken orada. Hop hop. Videomuzu kullanmayalım.
Takımın bir kule yıktı.
Hemen şuraya alıp çıkalım.
Takımın bir kule yıktı.
Çık abi çık.
Anlaşıldı.
Abi çık, satma çık.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Abi Dairot çık.
Geri çek. Düşmanı katletti.
Onu da düşürdük. Tam paşayı falan alırsak. Abi ben Atlantis önerdim. İyi güzel Franco bir ona çekiş yaptı. Ben ana kuleye vuralım. Bitir bitir bitir. Oo süper. İyi. Çabuk bitirdik. Elimize sağlık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Video beğeni atmayı unutmayın. Beni de takip edin lütfen. Yeni başlıyorum. Heyecanlıyım. Öpüyorum sizi.